Ebru Hocam, kafama bir şey çok takılıyor. Hani bunu şöyle söyleyeyim. En son Instagram'da dolaşırken kavun sütü gördüm. Şimdi süt dediğin şey bizim bildiğimiz hayvandan elde edilen ve beyaz renkli bir ürün değil midir? <laughs> Yani kuş sütü diyorlar ya bazı şeylere. Onun gibi bir şey midir? Soya sütü var, badem sütü. O süt bu süt müdür? Bu süt bir tüketiciyi kandırmak mıdır? Yoksa ben bunu canlı gönülden gerçekten bildiğimiz süt gibi içeyim mi?
Şimdi tabii ki bildiğimiz süt değil. Bildiğimiz süt dediğimiz şey, süt aslında hayvansal bir gıdadır. Hayvanlardan elde edilen bir gıdadır. Zaten bu konu sadece bizde değil, Amerika'da da Avrupa'da çok tartışılıyor. Ve bu süt isimlendirmeleri dolayısıyla da büyük davalar oldu. Şu anda zaten Avrupa Birliği de bu konuda karar verdi. Ayrıca aslına bakarsanız bizde de yasak. Yani hayvansal olmayan bademden yapıyorlar, cevizden yapıyorlar. Bunlar, bunlara süt demek doğru değil.
Bir saniye, bunu bilmiyordum. Şu anda yasaklandı mı? Hiçbirine söyleyemiyor muyuz böyle bir şey?
Tabii tabii bunlara mesela işte soya bazlı içecek, badem bazlı içecek de mesela.
Ha, soya sütü demeyeceğiz artık.
Çünkü bunlar içecek. Süt dediğimiz şey hayvandan, hayvanın memesinden aldığımız bir şey.
Evet.
Dolayısıyla bunlara süt demek artık doğru değil. Bir süredir değil. Yasal olarak bunu bu şekilde isimlendirilemiyor. Zaten şu anda marketlere gittiğinizde rafların üzerindeki ürünlerin üzerine bakarsanız süt yazmıyor. Ha ama algı hala süt. Yani internet hesaplarına bakarsanız öyle yazıyor.
Evet, hep o öyle internet hesapları.
Veya işte sosyal medyadaki paylaşımlar, gelin size bugün işte bir şey süt, yani o siz gönderdiğinizde haberdar <laughs> oldum kavun sütü meselesiyle. Yani bu artık yani ucu geçmiş bir şekilde her şeyi.
Evet, yani çekirdeği almış, sonra da buna hani özünden yapıldığı için süt diyor ve o sütün organikliği, tazeliği, sağlıklılığını galiba ona yansıtmaya çalışıyor diye düşünüyor.
Evet, algı meselesi aslına bakarsanız. Yani bunlarda mesela iki şey var. Birincisi işte baklagillerden, buğdaydan vesaire bunlardan yapılabiliyor veya kuru yemişlerden. Yaptıkları ne normalde? Alıp onu öğütmek, içine su katmak. Bu haliyle olunca biraz daha işte insanların aklındaki doğala daha yakın olabiliyor. Ama bu içeceklerin çoğunda aslında insanlara ne hep böyle tatlandırıcılar, aroma vericiler, gıda katkıları bunlardan kaçıyorlar ki kaçmalarına gerek olmadığını anlatıyoruz ama kaçarken burada sanki hiçbiri yokmuş gibi davranıyorlar. Bu içeceklerin içerisinde aroma vericiler olabilir. Bir kere bunların birçoğu fıstık vesaire olduğu için alerjendir.
Şimdi böyle söylüyorsun ya, sütlerden de kaçacaklar artık. <laughs>
Yo ama etiket okuyalım, bir de neyin ne olduğunu bilerek tüketelim. Şimdi bunlar süt değil bir kere. Ama öte yandan bunlara karşı olduğumda anlaşılmasın. Çünkü vegan, vejeteryan, bitkisel bazı alternatiflerin de önünün açılması lazım. Bu da ayrı bir eksiklik ve bu konuda yönetmelik olmadığı için de işte bakın geçenlerde oldu, bitkisel bazlı olan peynirler yasaklandı. Bu da çözüm değil. Şimdi diyorlar ki mesela oradaki çıkış tüketicinin aklı karışıyor. Şimdi sen buna süt dersen onu sütle karıştırıyor. O zaman bunun bir regülasyonu olsun ve buna ne olacağı Ne olması gerektiği orada belirtilsin, belli kurallara göre yapılsın. Ama ben mesela süt değil de hayvansal süt tüketmek yerine öbürünü tüketmek istiyorsam da benzeri bir alternatif olduğunu bileyim. Amaç aslında bu. Ama tabii hani baklagillerden elde edilenle hayvansal süt arasında da çok fark var. Yani insanlar bitkisel bazlı diye işte yağ oranı düşük, kalorisi düşük falan diye bakıyorlar ama dediğim gibi bir kere yağı onun da var, kalorisi de var. Artı içerisinde farklı işte şeker vesaire eklendiyse kalorisi daha yüksek de olabilir. Bir de diyorsunuz ya ben süt yerine bunu mu içeyim diye. Sütten en çok bizim aldığımız şey nedir? Kalsiyum. E çoğunun kalsiyum protein oranları da daha düşük olabiliyor. Bir de öyle bir durum var. Biz bunları karşılaştırıp ne olduğunu bilerek tüketelim.
İlginç olan noktalardan biri şu ki sütü sanki bu masummuş da süt de suçluymuş yani ve süt ve süt ürünleri gibi de gösteriyor. Mesele burada mesela. Yani ben masumum diye duruyor orada. O zaman biz kahve sütü mü diyeceğiz? Kahve çekirdeğinden <laughs> kahve, kahve sütü getirir misiniz? Böyle bir gariplik var ama dediğini de ben ben de böyle biliyormuşum. Yani daha yağsız, daha katkısız falan gibi de sunuyorlar. Normalde bunlar içecek anladığım kadarıyla.
Bir kere zaten katkılı. Yani katkısız bir şey yaparsınız ama öte yandan süt katkısız. Yani dediğiniz gibi burada algıda bir e, hata kesinlikle var. Ve evet biraz da şu da var. Yani olsun bu ürünler, bitkisel bazı ürünler, çeşitler olsun ayrı mesele.
İtirazımız yok.
Ama sen buna işte süt ve süt ürünlerini karalayıp dediğiniz gibi birini biraz daha böyle kötüleyip öbürünü daha masum şekilde konumlandırıyorsak orada bir hata var. Bir kere yani masum veya işte şeytan olan gıda yoktur. Hep bunu anlatıyoruz. Sağlıklı sağlıksız olması sizin hayat tarzınıza, dozuna ve güvenliğine bağlı. Tek başına bir gıdayı o şekilde suçlamak zaten oldukça yanlış.
Yani diyoruz ki badem içeceği kahvene koyacaksan koy ama buna süt deme kardeşim, ayıp oluyor.
<laughs> Adı süt değil zaten bu, yani A B Komisyonu da böyle söyledi, bizde de böyle söyleniyor.
Öyle değil mi? Süt değil, badem içeceği deyince
Ama bunlarla ilgili işte vegan ve bitkisel ürünlerle ilgili regülasyonda artık çalışılsın. Çünkü mesela işte dediğim gibi çok yeni Türkiye'de bitkisel peynirler yasaklandı. Niye? Çünkü tanımlaması yok. Tağşişe girer mi girmez mi? Bu açıklanamadı. Halbuki yani dünyada böyle bir şey var. Ben eğer hayvansal bazlı yerine onun bitkisel bazlı benzerini tüketmek istiyorsam bunu almaya hakkım olması lazım ve onu anlamaya da hakkım olması lazım. Şimdi Avrupa'da hayvansal bazlı olmayan bu tarz şeyleri bizde de mesela krema, tereyağı, süt, böyle isimlendirmelerin kullanılması yasak.
evet, evet.
Bu isimlendirme olmasın ama onun alternatifi olduğu bir şekilde bence belirtiliyor olması lazım. Örneğin tereyağı aroması demekte ben bir hata görmüyorum. Çünkü ben tereyağı istemiyorsam ama tereyağı benzeri bir şey tüketmek istiyorsam ve bu bitkisel olacaksa bunu nasıl anlayabilirim? Üzerinde yazmazsa bunu anlamam gerekiyor.
Tamam, ben buldum ismini. Veynir. Vegetable'la <laughs> birleştiriyor.
Peynirimsi.
Evet, Veynir diyelim.
<laughs>
Veynir olsun bilsin. Bence kategori yaratmak lazım. Kategori yaratırsak isimlerine orada da o kategori üretilsin ama bunu onunla karıştırmasın. O da peynir değil bence. Bana sorarsan. Ne diyorsun Feyyaz?
Peynir benzeri bir alternatif.
Hocam ben bu sorunun sebebi mi nedir nedir artık?
<laughs>
Pazarlamacılar olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Niye?
Demişler soya sütü alın için ne güzel, inek sütünden daha iyi, şöyle iyi, böyle iyi.
Evet, aynen öyle.
Hep pazarlamacılar yakmış hocam.
Öyle diyorlar.
Diyorsun millet. Evet, biz de diyoruz ki yakmasınlar.
Tabii.
Zaten regülasyon getirilmiş bu konuda. Ben bilmiyordum. Uzun süredir görmedim raflarda. İçmem de zaten. Ya bir kere içtim badem sütü ama bana yani böyle bir garip geldi. Neresi bu badem falan gibi geldi.
Benim sevdiklerim var ama yani ben onu süt içtiğimi düşünerek veya o motivasyonla tüketmiyorum mesela. O benim için farklı bir içecek.
Ama yani ne bileyim şimdi gazoz alıp, gazoz dediğimiz şeyi alıp gazoz sütü dersen gazoz içtiğinde süt algılamıyorsun yani. Yani <laughs> öyle değil mi? Beyinde tabii o kategori yanıyor olur da bence error veriyor. Aa, aa, beni kategori dışına at diye gibi bir şey oluyor. Vallahi çok bilgilendik. Bu konuda net miyiz söylediklerinde?
Çok netiz. Daha da netleşmemiz için yasal düzenleme gelsin ve insanlar da bizi takip etsin. Bu tarz şeylerde sorularını bize sorsunlar.
Sorsun.